Bizi bile bir e, tehdit olarak görecek boyuta geliyor yeri geldiği zaman. Ben tehdit değilim ki ya, ben gazeteciyim.
İsrail, basın özgürlüğünü diğer özgürlükler gibi hiçe sayıyor. İşlediği savaş suçlarını gizlemeye çalışıyor, gerçeklerin ortaya çıkmasını engelliyor. Batı medyasının aksine Filistinlilere yönelik soykırımı tüm çıplaklığıyla dünyaya duyuran T R T ekiplerini hedef alıyor. Şiddet uygulamaktan da kaçınmıyor. İsrail güçleri birçok kez T R T ekiplerine saldırdı. Bunlardan biri Müslümanların ilk kıblesi Mescid-i Aksa önündeydi. İsrail güçleri T R T Haber muhabiri Muratcan Öztürk ve T R T Haber kameramanı Ahmet Bağış'a fiziki müdahalede bulundu. Silahın dipçiğiyle kameranın objektifini kırdı.
Diyorum bakın. Çünkü hala müdahale devam ediyor. Yani birkaç tane biber gazı attılar. Beni itmeye başladı. Yani böyle itti. Sonra kameramanımı itti. Sonra yetmedi, bir anda silahının namlu tarafıyla vurmuş. Bir anda kameramıza doğrudan, yani bilerek bilinçli olarak yaptığı bir saldırıydı.
Yine Mescid-i Aksa, yine İsrail güçleri. Bu kez hedefte T R T Haber muhabiri Mücahit Aydemir ve T R T kameramanı Ömer Avvat vardı. Kamerayı ittiler, ekibi alandan zorla uzaklaştırdılar. Görüntü alınmasını da engellediler. T R T ekiplerine yapılan en ciddi saldırı Gazze'deki Nuseyrat mülteci kampında yapıldı. T R T Arabi kameramanı Sami Şehade ağır yaralandı. Sağ ayağı ampute edildi.
عشان برضه يستهدفونا، حطوا لهم حد يا عم. حكمل رسالتي، حكمل رسالتي ولو على عكاز.
İsrail güçleri Lübnan sınırında da T R T Haber yayınını engelledi. Askerler yayını keserek T R T Haber muhabiri Merve Güneş'i bölgeden uzaklaştırmaya çalıştı.
Yeah, I am on live. For who? Kiryat Shmona.
Kameranın kablosunu çekip objektifin önüne tahta koydu. Askerlerin müdahalesi sırasında T R T Haber canlı yayındaydı.
Okay, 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 sir, okay. Not problem. Not problem.
Lübnan sınırında T R T Haber muhabiri Damla Bürçeler'le T R T Haber kameramanı Çağlar Öztürk de İsrail güçlerinin müdahalesiyle karşı karşıya kaldı. T R T Haber kamerasının görüntü almasını engelledi, bölgeden zorla uzaklaştırdı.
Şu an e, Nablus'tan uzaklaştık bayağı, fakat Batı Şeria'nın içerisinde aracımıza bu şekilde bir hamle oldu.
Batı Şeria'da ise İsrailli işgalciler T R T Haber ekibini hedef aldı. Nablus'ta T R T Haber muhabiri Muratcan Öztürk ve kameramanı Ahmet Bağış'ı taşıyan araç saldırıya uğradı.
İki tane iz çıktı. Bir tanesi daha büyük. Hemen yanında da bir tane daha var.
Tel Aviv'de İsrail Başbakanına yönelik protestoları izleyen T R T Haber ve T R T World ekipleri Netanyahu yanlısı provokatörlerin de saldırısına uğradı. İsrail güçleri ekipleri hedef alsa da T R T'yi yıldırmayı başaramıyor. Filistinliler de bölgede güç koşullarda görev yapan T R T ekiplerine minnettarlığını her fırsatta gösteriyor.
انتو اليوم املنا املنا انتو انتو لما بتبنوا حالكم وبتضلكوا يد واحدة مع بعض بتنقذونا بتنقذونا. احنا اندبح. قبلاتي لكل واحد تركي ببوس راسه.
İsrail, özgür basını susturmak için her yolu deniyor. İsrail ordusu yedi Ekim'den bu yana dünyaya gerçekleri duyurmaya çalışan yüz altmış üç gazeteciyi katletti.